Doping Hafıza LGS, YKS, DGS, ALES ve KPSS'de de artık hizmet vermektedir. Planlı programda çalışıp istediğin puana ulaşmak doping hafızayla artık çok kolay. Nasıl mı? Animasyonlu, akılda kalıcı konu anlatımlarıyla zorlandığın sayısal derslerinde 7/24 konu çalışıp temelini sağlamlaştırabilir, istediğin seviyeye gelebilirsin. Ayrıca yapay zeka sistemleriyle tamamen sana uygun olacak bir ders çalışma programı hazırlayabilirsin. Ayrıca içerisinde binlerce soru ve denemeleri de mevcut. Çözemediğin soruların fotoğrafını çekip dakikalar içerisinde doğru çözümüne ulaşabilirsin. Birebir canlı özel ders alarak anlamadığın yerleri uzman bir hocadan dinleyip konu eksiğini giderebilirsin. Arkadaşlar, böyle kapsamlı bir platformla KPSS'de istediğiniz puana ulaşmak artık sandığınızdan daha kolay.